Evet sevgili yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 11-17 Kasım arasında sevgili yengeçleri neler bekliyormuş. Toplamda 6 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım. İlk kartımızla başlayalım sevgili yengeçler için. Sevgili yengeçler, kupaların prensi. Kupaların prensi de nedir? Birincisi basireti sembolize eder. Aynı zamanda ince algımızı sembolize eder. Bu dönemde kupaların prensi bu dönem bir takım mutlu sürprizlerle karşılaşabileceğimizi, bizi mutlu edecek olaylarla karşılaşacağımız dönemi sembolize eder ve ne diyebiliriz? Ekstradan akıl enerjimizin ve manipülatif özelliklerimizin çok yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder. Yani eğer birisine bir şey yaptırtmak istiyorsanız bu dönem kesinlikle ve kesinlikle tam zamanı sevgili yengeçler. Ekstradan ne diyebiliriz? Dil konusunda dil öğrenmeye yatkınlık. Bu dönem sanatla alakalı bir takım işler yapmak istiyorsanız kendinizi rahatlatacak özellikle başlamanız gereken, yani tam zaman diyebiliriz bunun için sevgili yengeçler. Bu dönem inanılmaz mutlu sürprizlerle karşılaşacağınız dönem. Ve kupaların prensi der ki, biliyorsunuz klasik tarotta kupa vardır, prens kupayı tutuyordur ve balık vardır kupanın içinde. Metaforik olarak da şunu sembolize eder aslında, der ki bir problemi çözemiyor musun veyahut olayın içinden çıkamıyor musun? Balığa bak. Veyahut bir şeyin üstünde çok fazla vakit harcayıp diğer etrafındaki olayları mı kaçırıyorsun? Balığa bak. Yani der ki fokus alanını değiştir, başka olaylara konsantre ol. Eğer dönmek istiyorsan sonradan geri dön tekrardan der bizlere. İkinci kartımız sevgili yengeçler için. Koroleva Jezlov. Asaların kraliçesi. Asaların kraliçesi de der ki bu dönem sevgili yengeç, liderlik vasıfların çok yüksek, ileri görüşün çok yüksek, bir takım şeyleri hedefleyip planlayabilmek için tam zamanı der bu dönem bizler için. Ve normalde Bakın siyah kedi yani dileğinizin artık size, çünkü neşeli kedi agresif bir şekilde yaklaşmıyor. O yüzden de şey diyebiliriz. Yani zaten görüntüsü de bakın oynuyor. Gül var zaten. Gül de aslında şeyde tarotta dilekleri, istekleri, hayalleri, umutları sembolize eder. Diyor ki yani senin dileklerinin kabul olma ihtimalinin yüksek olduğu bir dönem. Bu dönem der bu kart bizlere. Ve asaların kraliçesi ben şimdi hemen kendim yaparım der. Sevgili yengeçler, bu konuya da dikkat. Hadi bakalım en eski destemin ilk kartı sevgili yengeçler için. Sevgili yengeçler, asaların ikilisi de damga vurdu. Asaların kraliçesinden sonra. Çünkü asaların ikilisi seçim kartıdır. Seçimini yap, planla, harekete geç der bize bu kart. Sevgili yengeçler, aynı zamanda evden ayrılmayı sembolize eder. Bu şu şekilde iki, yani negatif ve pozitif olarak değerlendirebiliriz. Bir tanesi evdekilerle kavga edip pat diye çat, çat kapıyı vurup çıkmayı veyahut da artık ev ahalisiyle konuşup kendi başınıza yaşamak istediğinizi belirteceğiniz bir dönemi sembolize eder. Ve ne diyebiliriz? Risk alabileceğiniz bir dönemi de sembolize eder aslında bu kart bizlere. Bu dönem aile işiniz varsa aile işine dahil olabileceğiniz dönemi sembolize eder. Bu dönem iş konusunda, aşk konusunda bir date'inizin olabileceğini ve bunun da deniz gören, özellikle yüksek balkon olabilir, loca olabilir gibi bir yerde gerçekleşeceğini sembolize eder. Hadi bakalım. Son kartımız bu destenin son kartı sevgili yengeçler için. Sevgili yengeçler, kılıçların şövalyesi, yani artık totalinden şunu söyleyebilirim ki bu dönem artık sizin zamanınızın geldiğini, yani hedefinizi belirleyip ileriye atılmanız gerektiğini sembolize eder. Kartların totali.
Kılıçların şövalyesi der ki cesur ol, hedefini belirle, cesur ol, kararlı ol, ileriye atıl. Bunu yaparsan seni hiç kimse durduramaz. Çünkü bakın zaten şövalye elinde kılıçla öne atılmış, dört nala gidiyor. Böyle bir insanı, yani normal bir insanın durdurabilme şansı var mı sizce sevgili yengeçler? O yüzden de bu dönem hep bir böyle hareketlilik içinde olacağınızı sembolize eder. Hızlı düşüneceğiniz, çabuk çözüm bulacağınız dönemi sembolize eder. Aynı zamanda bu kart bizlere sevgili yengeçler. Fakat bu dönem şu konuda da uyarır. Bir takım şeyleri göz ardı edebilirsin farkında olmadan. O yüzden de gözünü dört aç der bizlere bu kart. Hadi bakalım, geldik minnoş desteğe. İlk kartımız 7. Asaların yedilisi. Asaların yedilisi de dayanıklılık, sabır. Der ki bu dönem önüne çok fazla fırsat çıkacak. Lütfen ve lütfen sevgili yengeç, hiç değilse bu fırsatların bir tanesini değerlendir der bizlere. Aynı zamanda der ki niye senin böyle özgüvenin aşağılarda ki sevgili yengeçler? Evet, herkesin problemleri olabilir. Fakat sen problemlerinin üstündesin. Çözememenin tek sebebi bir plan yapamaman. Hepsini aynı anda böyle karman çorman çözmeye çalışman. O yüzden de çözüme kavuşturamıyorsun der. Ben sana der bir life hack vereyim. Der ki problemlerini tek tek çöz. Sevgili yengeç. Birini çöz, birine geç. Birini çöz, birine geç. Bunu çözemedin mi buna geç, bunu hallet, buna dön der. Bu kart bizlere. Ve der ki sevgili yengeç, elin varsa başını kaşı, sen tek başına savaşçısın der bizlere. Hadi bakalım. Son kartımız sevgili yengeçler için. Sevgili yengeçler, artık sizin yani kaçarınız yok. Kılıçların ikilisi. Kılıçların ikilisi de nedir? Kesinlikle ve kesinlikle bir seçim yapman gerek der. Kesinlikle ama yani bunun kaçarı yok. Bir seçim yapacaksın der ve zor bir seçim mi senin için der.
Şöyle yap der. Kalbin neyi hissediyorsa, neyi seviyorsan korkusuz ol ve seçimini ondan yana kullan der. İlişki konusunda der ki evet birinden hoşlanıyor olabilirsin bu dönemde veya bayağıdır hoşlanıyor olabilirsin, açılmak istiyorsundur der. Fakat birazcık daha bekle sevgili yengeç. Şu an henüz zaman değil çünkü karşındaki kişi şu an bir ilişkiye hazır değil der bizlere. Evet sevgili yengeçler, sizler için 11-17 Kasım arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Kasım ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.